Devam eden o operasyonlarla ilgili son durumu aktaracak bize.
Evet, bugün ilk olarak şöyle başlayalım istiyoruz yayınımıza. Bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. İlelebet payidar kalacak Cumhuriyetimiz tam 101 yaşında. Bizler de kameraman arkadaşım Barış Mor'la birlikte hem izleyenlerin hem dinleyenlerin hem de sizlerin Cumhuriyet Bayramı'nı en içten dileklerimizle kutluyoruz. Sizin de söylediğiniz gibi bulunduğumuz nokta Suriye'nin sınırı. Sınır hattındayız şu anda. Bulunduğumuz yer Şanlıurfa'nın Suruç ilçesine bağlı Mürşitpınar Mahallesi. Hemen ardımızda Mürşitpınar sınır kapısı ve birkaç yüz metre ilerimizde Suriye'nin kalabalık kentlerinden birisi olan Aynel Arap yer alıyor. Peki neden bu noktadayız? Çünkü 23 Ekim günü saatler 15.26'yı gösterdiğinde Ankara'nın Kahramankazan ilçesinde savunma sanayimizin kalbine TUSAŞ'a yönelik bir terör saldırısı gerçekleştirilmiş. Bu saldırıyı gerçekleştiren teröristlerin yurdumuza Suriye'den geldikleri belirlenmiş ve PKK-YPG'li teröristler olduğu tespit edilmesinin hemen ardından, yani 23 Ekim günü saatler 21'e yaklaştığında hem bulunduğumuz bu noktada hem de İran kuzey bölümünde çok ciddi bir operasyona başlanmıştı. Operasyona dair detaylı açıklamalar Milli Savunma Bakanlığı ve Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından gün be gün yapılıyordu. İnsansız hava araçları tarafından alınan görüntüler de kamuoyuyla bu şekilde paylaşılıyordu ama dün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan operasyona dair detay bilgiler paylaşarak aslında operasyona dair en net bilgileri de aktarmış oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu terör eylemi paniğin ve çaresizliğin emaresidir ifadelerini kullandı. Aynı zamanda 470'in üzerinde noktanın hedef alındığının da altını çizdi ve toplamda aslında aralarında sorumlu düzeyde canilerin de bulunduğu 213 teröristin de etkisiz hale getirildiğinin bilgisini bizlere aktarmış oldu ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, Milli İstihbarat Teşkilatımız şehitlerimizin kanını yerde bırakmadı ifadelerini kullanmıştı. Operasyonun önemli ayaklarından birisi de Milli İstihbarat Teşkilatı'ydı. MİT yapmış olduğu açıklamada terör örgütü PKK-YPG'nin sözde savunma sanayi tesisleri, sözde örgüt karargahları, askeri eğitim kampları, lojistik teknik depolar ve silah mühimmat depolarının İHA'lar tarafından tespit edilerek nokta atışı şeklinde vurulmaya devam edildiği ifadelerini kullanmıştı. Aynı zamanda operasyona TUSAŞ Harekatı ismi verildi. Bu ismi verilmesinin tek sebebi TUSAŞ'a yönelik menfur bir saldırı düzenmiş olması değildi. Aslında TUSAŞ'a yönelik saldırının cevabını yine TUSAŞ tarafından üretilen yerli ve milli imkanlarla üretilen SİHA'larımız, Anka SİHA'larımız kullanılıyordu operasyon boyunca. Operasyonun devamında da aslında yerli ve milli mühimmatlarımızın kullanıldığı detayını da bu noktadan paylaşmış olalım. Peki hangi noktalara yönelik operasyon icra ediliyordu? Hemen bu kısma da değinelim. Şu anda bizim bulunduğumuz nokta Suriye'nin kuzeyi, Fırat Kalkanı ve Barış Pınarı Harekat Bölgesi'nde. Hemen ardımızdaki Aynel Arap'ta. Yine aynı şekilde Mardin Nusaybin'de bu derece yakınlık derecesinde bulunan Kamışlı'da, Tel Rifat'ta ve Münbiç'te operasyon devam ediyor. İran kuzeyinde ise Pençekilit Harekat Bölgesi'nde. Aynı zamanda Hakurk'ta, Gara'da, Kandil'de ve Sincar'da operasyonlar sürüyor.
Elbette yalnızca bu noktalarda değil, terör örgütlerinin bulunduğu her yer Türk Silahlı Kuvvetleri'nin meşru hedefidir anlayışıyla operasyon büyük bir özveriyle devam ediyor. Bizler de bu noktadan operasyonu takip ediyoruz. Aslında şu anda hemen ardımızda bulunan Aynel Arap, Kamışlı gibi terör örgütü tarafından uzun yıllardır işgal altında bulunan noktalardandı. İşte o noktadan, sınır hattımızdan son sözlerimizi şu şekilde tamamlamak istiyoruz. Aslında Cumhuriyet'in o kurulduğu tarihleri, o dönemleri tekrardan göz önünde bulunduracak olursak Türk milleti büyük bir yokluğun içerisinden böylesine payidar bir cumhuriyeti ortaya çıkarmıştır. Şimdi sahip olduğumuz savunma sanayi gücüyle birlikte aslında bu cumhuriyetin payidar kalmaya devam edeceğinin de en büyük kanıtıdır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de söylediği gibi Türkiye Cumhuriyeti mesut, muvaffak ve muzaffer kalacaktır diyelim ve sözü yeniden Suriye sınırından sizlere bırakalım.
Ağzına sağlık Tayfur Kara. Son durumu aldık senden. Çok da güzel özetledin Türkiye'nin kararlılığını ve azmini.